C H P Genel Başkan Yardımcısı ÖZTÜRK Yılmaz telefon attığımızda. ÖZTÜRK Bey merhabalar.
Merhabalar, iyi günler diliyorum.
Sağ olunuz. Evet, şimdi böyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Türkiye'den açıklamalara baktığımızda olumlu değerlendirildi genel olarak. Ee, anlamlıdır denildi Numan Kurtulmuş tarafından da. Şimdi neler e, gelecek akabinde, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Evet, öncelikle kaç dakikalık bir sürem var ona göre, çünkü hızlı gerekirse.
Bir on dakikalık süremiz var.
Tamam. Tamam. Şimdi bu işin bir e, Amerika'yı ilgilendiren bir boyutu var. E, Amerika'nın iç kamuoyunu ilgilendiren bir boyutu var. Biliyorsunuz e, şöyle bir e, gelişmeler olmuştu. Özellikle e, Putin'in Amerika'daki seçimlere karıştığını ve Donald Trump lehine bir e, süreci yönettiğini ve Donald Trump'ın seçilmesine, seçilmesinde Rusya'nın parmağı olduğu yönünde bir algı yaratıldı.
Hı hı.
Esasen Donald Trump'ın ilk ekiplerinden bazıları da bu iddialar üzerine istifa ettiler.
Hı hı.
Ve Donald Trump'ın üzerinde Rusya'nın ve Putin'in gölgesi vardı. Bu gölgeyi bir şekilde aşmak istiyordu. Birkaç adım attı, yalanladı, yok böyle bir şey dendi ama bu, bu zamana kadar ilerlememişti. Şimdi demokratlar da bu süreci, özellikle Rusya'nın seçimlere müdahale ettiği iddiasını hukuki bir çerçeveye kavuşturup bunu ilerletmek ve gerekirse Donald Trump'ı Amerikan başkanlığından uzaklaştırmayı başarabilecek süreci başlatmak istiyorlardı. Bu önemli bir gelişmeydi. Yani e, Amerika'da devlet Trump'a karşı çalışıyordu, medya Trump'a karşı çalışıyordu. Sadece Amerika'nın orta kesimi, onlar Trump'ın yanındaydı. Zaten onlar da seçimi almasına yardımcı olmuştu. Ama bu kesimde de büyük bir erime vardı. İddialar vardı ve Time, Time dergisi Donald Trump'ın devlete karşı savaş açtığını, devletin kurumlarına, C I A'sine ve diğer Pentagon'una karşı savaş açtığını iddia edecek bir noktaya gelmişti.
Hı hı.
Rusya bağlamından dolayı. Şimdi bu adım bütün bu algıyı alt üst ediyor. Ve içeriye şunu diyor: sizin bildiğiniz gibi değil bu. Bakın, ben istediğim zaman Rusya'ya karşı bir adım atabiliyorum diyor. Bu, bu algının değiştirilmesi konusunda önemli bir e, gelişmedir. Bunun bir de Suriye bağlamında bir boyutu var. O bizi de ilgilendiriyor. E, ona da değineceğiz. Suriye bağlamındaki boyutu da şudur. Şu ana kadar yaklaşık dört yıl Obama yönetimi Esad gitsin diye e, konuşmalar yaptı. Ama Rusya'nın özellikle askeri müdahaleyle sahaya inmesi, Suriye'de üsler elde etmesi, akabinde Halep'in tekrar e, Türkiye'nin desteklediği muhaliflerden temizlemesi, Büyük bir operasyon ve başarı olarak görüldü ve Amerika, Amerika adeta Suriye dosyasını sanki Putin'in eline teslim etmiş gibi bir algı yaratıldı.
Hı hı.
E bu da do- önemli ölçüde doğruydu. Amerika'nın Suriye'de daha ziyade Fırat'ın batısında P K K'yı koruyan bir role e, geriledi. Suriye'nin geneliyle ilgili stratejilerden uzaklaştı ve bu çok eleştirildi. Hem e, Obama'nın gidiş dönemine denk geldi, Amerikan yönetimi seçimlere yoğunlaşmıştı. Hem de Trump'ın ilk döneminde Suriye politikası tam şekillenmedi. Şimdi bu adım Suriye bağlamında da şunu diyor. Bakın ben arazideyim. Bir dönem sessiz kaldım ama hala ana belirleyici aktörüm. Bana rağmen Suriye'de kazanım elde edilemez. İstediğim zaman Suriye'yi,
Yani bölgede oyun kurucu benim aslında diyor.
evet benim, evet benim.
Hı hı.
Dolayısıyla bölgede benimle herkes iş tutarken benimle koordine etmek zorunda. Şimdi burada şu var. Türkiye bunu hemen atladı, destekledi. Ben mesela bunun bu, bu konuda biz e, e, kimyasal e, kullanıldığı zaman, yani serin gazı kullanıldığı zaman e, salı günü e, hemen kınadık salı günü. Bunu kesinlikle kabul edilemez bulduk. Bunun bir savaş suçu olduğunu söyledik parti olarak ve bunun bunun asla kabul edilemez bir konu olduğunu ve kınadığımızı, kim kullanırsa kullansın kınadığımızı belirttik.
Hı hı.
Yalnız şimdi Amerika ile önce dört buçuk yıl birlikte hareket edildi. Suriye'de e, Fırat'ın doğusundaki alan e, P Y D'ye kaptırıldı. AFRİN kaptırıldı. Menbiç'in önemli bir bölgesi kaptırıldı. Şimdi Rakka ve Derizor kaptırılıyor. Diğer taraftan Esad kendi bölgesini daha solidify etti. Yani daha güçlendirdi.
Evet.
Suriye esasen de facto olarak bölündü.
Hı hı.
Türkiye'nin baktı ki Amerika ile işler gitmiyor, Esad'ı devirmekten vazgeçti. Bu defa Rusya'ya yanaştı biliyorsunuz. Astana toplantısıyla Rusya ile bir iş tutmaya başladı. Ateşkesi konusunda birlikte hareket etmeye başladı. Bir baktık ki Türkiye tekrar şimdi Amerika'nın safına geçmiş oldu. Türkiye kendine ait, Suriye'de kendine ait bir stratejisinin olmadığını başından beri ben söylüyorum. Hiçbir zaman olmadı. Hep akıntıya kürek çekti. Amerika'nın peşine takıldı. Fırat'ın doğusunda P Y D, P Y D devlet kur, kur, kurduruldu.
Ki o A B D Y P G ile işbirliği halinde olan da, onu da belirtelim.
Evet. Aynen. Aynen.
Hı hı.
A B D'nin peşine takıldı. Dört buçuk yıl, dört buçuk yıldır da A B D P Y D'nin, P Y D'ye Fırat'ın doğusunda yeni bir devletin nüvesini oluşturacak bir oluşuma e, oluşuma götürdü P Y D'yi A B D.
Evet.
E şimdi sonra bir baktık ki Rusya'yla e, Türkiye hareket ediyor. Tamamen tek, tepkisel tekrar. Bir baktık Rusya ile Astana toplantısı yapıyor.
Bir de gördük ki Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov Astana toplantısında Suriye'nin geleceğini ilişkin bir anayasa taslağını e, Türkiye'nin de önüne koymuş oldu orada.
Hı hı. Hı hı.
Muhaliflerin önüne koydu. Orada ne diyordu? Suriye'de otonom otonom bölgeleri içeren e, bir çalışma içeriyordu.
Evet.
Yani hani diyorlar ya Suriye'nin geleceğine Suriyeliler karar verecek. Suriye'nin geleceğine basbayağı dışarıda Astana'da, Cenevre'de başkaları karar veriyor. Suriye'deki Suriye'nin Suriye'nin bir şeyi mi kaldı ki geleceğine karar versin?
Hı hı.
Türkiye yani ne e, Rusya ile hareket ettiğinde ne kazançlı bir noktada bulunuyordu. Şimdi Amerika ile hareket ettiği zaman da yani Amerika'yı sonuna kadar desteklesin. Esad'ı devirsin. Esad tamamen katledilsin veya orada idam edilsin. Suriye'de Türkiye'nin lehine ne gelişecek? Yani Fırat'ın doğusundaki alan tekrar ilga edilecek, ortadan kaldırılacak Y P G, P Y D.
Hı hı.
Bu tekrar Suriye'nin toprak bütünlüğü içerisine alınacak mı? Öyle bir şey yapılabilecek mi? Yapılmayacak. Çok açık. Türkiye ana aktör olmaktan çıktı. Onun için ne oluyor?
Yani aslında ÖZTÜRK Bey şunu da diyebilir miyiz?
Astana'da Rusya
Mesela A B D Türkiye'yi aslında bu konuda önemli bir aktör olarak da görmüyor gibi bir e, durumda var.
zaten görmüyor. Bakın Türkiye, Türkiye hiçbir zaman önemli. Türkiye sadece A K P'yi A B D taşeron olarak kullandı Suriye'de ve bir kenara attı.
Hı hı.
Orada A B D'nin amacı orada e, Dicle'nin doğusunda Irak'ta nasıl bir devlet şekillendirdiyse e şimdi Fırat'ın doğusunda da ikincisini kurmak istiyordu. E, Suriye, Türkiye gibi bir e, A K P gibi bir taşeronu devreye soktular.
Hı hı.
Suriye parçalandı. Orası radikal cihatçı grupların eline geçti. E bugün Suriye paramparça olmuş halinde. Yani şu anda Amerika'yı hemen destekliyor ya, ben şimdi soru soruyorum. Güzel. Ben de destekliyorum. Peki sana şunu soruyorum. Amerika'yı destekliyorsun. Amerika'da P Y D'yi ve Y P G'yi destekliyor ve seni Menbiç'e sokmuyor. Buna ne diyorsun? Buna bir cevap versinler bakalım.
Hı hı. Evet.
Yani burada tamamen böyle ikili bir şeye, akıntıya kürek çeken, sanki bir kazanım varmış gibi, Türkiye'nin sanki önemli bir şeyiymiş, Amerika'nın harekatı sanki Türkiye yapmış gibi bir havaya giriyorlar.
Hı hı.
Ben bir de başka bir şey söyleyeceğim.
Bir de bir açıklama daha vardı. Ee, A B D ile e, Suriye'deki e, hava güvenliği diyor Rusya'nın açıklaması. Hava güvenliği anlaşmasını askıya aldı açıklaması var. E, buradan ne anlamalıyız?
Evet, şimdi, şimdi e, Türkiye ile hava güvenliği değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle bir kere e, Türkiye'nin işte Suriye'deki hava güvenliği A B D ile alakalı.
E, Suriye'deki hava güvenliği anlaşmasını diyor. Evet, askıya aldık diyor.
Yani evet, A B D ile alakalı. İki tane anlaşma var.
Hı hı.
Bir tanesi iki bin on üç yılında bir anlaşma vardı. Suriye'nin nükleer kapasitesinin kontrolünü Amerika Rusya'ya vermişti. Rusya şimdi suçluyor ki sen iki bin on üçteki anlaşmayı uygulamadın ve Esad sarin gazını kullandı diyor. Birincisi bu. İkincisi Astana toplantılarında gelişen bir ateşkes süreci vardı ve koordinasyonu öngörüyordu.
Hı hı. Evet.
Yani havada ve karada bir koordinasyon öngörüyordu. Bunu da ihlal ettin diye iddiada bulunuyor. E tabi bunlar şimdi Rusya'nın ona karşı bir adımı olacak. Yani Rusya Suriye'de bütün e, bütün varlığı e, Suriye'deki Esad kanalıyla, Esad'la imzaladığı anlaşmalar kanalıyla oldu. Yani Suriye'deki e, Rusya'nın kazanımları çok kalıcı olmayabilir.
Hı hı. Peki.
Aynen Irak'taki gibi.
Evet.
Irak'ta ne olmuştu? Saddam döneminde Rusya Saddam'la bazı anlaşmalar yapmıştı. Amerika Saddam'ı devirdiği zaman Rusya bütün e, o anlaşmaları kaybetmişti. Şimdi Esad bütün e, Rusya'da gücünü Esad'a e, bağlamış durumda.
Hı hı.
Çünkü Esad orada olduğu sürece bir şey olacak. O nedenle Astana toplantısını Rusya yaptı. Neden? Çünkü ya bu Esad'ın garanti olmayabilir. Yarın Esad devrilebilir. Benim kazan, kazanımlarımı Esad'da olmadığı zaman bile devam edecek bir yapıya kavuşturayım. Geçiş sürecini ben kendim yapayım.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bütün o kazanımları koruyayım mantığından hareket ediyordu.
Peki. E, bu...
Şimdi Rusya'da sıkıştı tabii bu hareket üzerine.
Hı hı.
Güvenlik Konseyi toplanıyor. Bir karar çıkmayacak. Çünkü İngiltere ve Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri beş Güvenlik Konseyi'nin beş üyesi bunu veto edeceklerdir.
Evet.
Rusya'nın getirdiği öneri. Güvenlik Konseyi'nden de bir karar çıkmayacak.
Hı hı. Bakalım nasıl gelişmeler olacak? Tabii yine size bağlanacağız zaman zaman. ÖZTÜRK Bey sağ olunuz. Kolaylıklar dileyelim size.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.